Abi kerevizin şu anda piyasası güzel. Hani kilosu 40 lira falan diyorlar. Hani şu an milletin daha tam yetişmedi. Hemen hemen şöyle bir kerevizlerde hastalık var. Hani sıcağı pek sevmiyor kereviz. Ondan dolayı biraz hastalık var. Havuçların gelmez abi. Okula giderken, gelirken hep tarlaya gidip gelirdik okul sıralarında. İlkokul olsun, ortaokul olsun. Hani babamgille beraber tarlaya gelip giderdim. O sırada bir heyecanım başladı, bir hevesim başladı. Tarlaya olsun, traktör olsun. Babamgil gibi ben de bu işe sımsıkı sarılmak istedim. 13 yaşında abi, 14 yaşında okulu bıraktım. Tarla tapan işlerine başladık. Tabii hevesliydim, hevesliyim, hala hevesliyim. O heves hala devam ediyor. Açık liseye yazıldık. İşleri tamamen elime aldım. Her genç gibi işte işimi elime aldım. Ondan sonra da evlendim. Evlendikten sonra biraz daha iş aşkı başladı. Hani üstümde bir yük var, bir eşim var. Eşim de sağ olsun destekçi olduğu için biraz daha yüküm de çoğaldı, hevesim de çoğaldı. Ve eşim her zaman bana destekçi oldu. Hani hiçbir zaman kötümser, küçümser bir şeyle bakmadı, tavırla bakmadı. Her zaman destek oldu. Yeri geldi moralim bozuk oldu, moralimi düzeltti. Oluyor illa ki abi moral bozukluğu, tarla tapan, hani iş yorgunluğu her zaman benim modumu yüksek tuttu. Onun modumu yüksek tutması beni bu işe daha çok sardı. Hani dediğim gibi her zaman sağ olsun en büyük destekçim eşimdir benim. 2000 dekara yaklaşık bir üretim yapıyoruz. Bunlar da havuç, mısır, lahana, turp, kereviz olsun, mısır. Bunlarla karışık bir şekilde üretim yapıyoruz. Bunun 600 dekara, yaklaşık 600 dekarı havuç, 600 dekarı Mısır, ondan sonra 100 dekar falan lahana, karışık bir şekilde üretim yapıyoruz abi. Bilgisayardır veya hani o yönlere karşı ilgin çekiyorum. Hayır abi, çekme. Ben küçükken hani böyle 9-10 yaşındayken motora, traktöre, tarlaya heveslikten başladık. Hani okullara gittim. Okullar sarmadı abi hani pek. Tarla olsun, hani motor olsun hevesle başladık. Şu anda bu işe devam ediyoruz. Şu anda ben liseyi devam ediyorum. Lise bittikten sonra nasip olursa eğer üniversite okuyup hani dış ticaret olaraktan kendi pazarımı oluşturup kendi malımı kendim satma gibi bir düşüncemiz de var abi. Korkutan en büyük sorunumuz su. Su, biz Aksaray bölgesinde ekim yapıyoruz, Obruk bölgesinde. Oralarda su gerçekten çok sıkıntı. Hani kuyular 200-250 metrelerde kuyu kazılıyor. Hani şu anda tek korkumuz aşırı derecede su. Bir de havaların değişikliği abi. Hani biliyorsunuz kış olmuyor. Havaların değişikliğinden dolayı tek korkumuz bunlar abi. Hava şartları ve su. En büyük sorun da su bildiğiniz gibi. Vallahi abi işte piyasa öyle. Havuç hani 5-6 liradan bahsediyorum. Onun da zaten kiloda yetiştirme maliyeti.
Soruyor.
Şuraya kolay gelsin. Var mı eksiklik? 2 seneye kadar bilmezdim ben.
Abi kaç güne biter bu? He? Kaç güne biter? 3 güne. Kaç araba çıktı?
Başka 150, 180.
Hadi ha.